Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ellinci büyük günah eziyetül müslimin ve şetmihim. Müslümanlara eziyet etmek ve onlara sövmek, kötü konuşmak. Estağfirullah. Vellezine yu'zûnel müminin ve müminat. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara eziyet edenler. Bir gayrimektese bu. Yani kesbetmediği şey ile, yapmadığı şeyle, yaptığının gayresiyle yani yapmadığı bir şeyle mümin erkek ve kadınlara eziyet edenler, kınayanlar, kötü konuşanlar var ya, kad ihtemelu buhtanen ve ismen mübina. Onlar çok büyük bir iftira ve günah yüklenmişlerdir. Ahzab suresi elli sekizinci ayet-i kerime. Ya o Müslümana ne yapıyorsun? Kınıyorsun, azarlıyorsun, sövüyorsun, ne yapıyorsun? Ondan sonra sonuçta iş iftira dönüyor. Böylece büyük günah yüklenir. Ve la tesub ve la tecessesu. Araştırmayın, ayıpları araştırmayın. Ve la yagteb bazı bazan. Bazınız bazınıza gıybet etmesin. Hucurat on ikinci ayet. Tecessüs de kişilerin ayıplarını araştırmak da dinimizde yasaklanmıştır. Ve külli hümezetin lümeze. Her bir kaş göz hareketiyle mümini çekiştiren, kınayan, hakir görenler ve veil olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, İnne şerren nas menzileten indallah. Allah katında değer bakımından en şerli kişi men veda'hun nasu ittikaen ittikâ fahşihi. Kişilerin, insanların şerrinden sakınmak için terk ettiği kişidir. Yani ona kaçıyorlar ki şerrine bulaşmayalım. Bu kişi işte Allah'ın indinde çok şerlidir. İnne Allah yebguzul fahişel beziyye. Cenab-ı Hak fuhşiyat işleyene ve kötü konuşana, çirkin konuşana buğz eder. Küllü müslim, küllü müslim alel müslim haram. Yani ırzı, malı ve demi. Müslümanların diğer Müslüman üzerine malı, ırzı, namusu, kanı haramdır. Dokunmaz yani. Takva hahuna. Takva, takva budur işte. Bir asib imri'in mineşşerri kişiye şer, şer olarak yeter. En yakire ehahul müslim. Müslüman kardeşini hakir görmesi ona şer olarak yeter. Ya kendini beğenmesi, kibirlenmesi büyük günah. El müslimu ahul müslim. Müslüman Müslüman kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. La yahzuluhu, onu zelil hakir etmez. Yani ona hakaret nazarıyla bakmaz. Ve la yahkirhu, onu hakaret tahkir etmez, küçümsemez. Fi hasebi imri'in mineşşerri kişiye şer olarak yeter. Yani yakir ehahul müslim, Müslüman kardeşini hakir görmesi, değersiz görmesi, basit alması ona şer olarak yeter. Sanzma innellezine yuhibbune en teşi'al fahişetu fillezine amenu. Müminler arasında fuhşiyatın, çirkinliğin yayılmasını sevenler var ya, o münafıklar. Lehum azabun elim fid dünya vel ahire. Onlar için dünyada da ahirette de acıklı azap vardır. Büyük azap vardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, sibabul müslim fusukun. Müslümana sövmek fasıklıktır. Kıtalü küfrün, onunla savaşmak, öldürülmesini helal görmek küfürdür.
Başka bir rivayette la yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Komşusu kendisinin zulmünden, haksızlığından, eziyetinden emin olmayan kişi cennete giremez. Ya. Vallahi la yu'menu, vallahi la yu'menu, vallahi la yu'menu. Allah emin kılmaz, emin saymaz, emin etmez. Kıymetli ki men ya Resulallah, kimi ya Resulallah emin kılmaz? Kime emniyet vermez? Kale ellezî la ye'menu caruhu bevaikahu. Komşusu zulmünden, eziyetinden emin olmayan kişi. La yedhulul cennete abdun la ye'menu caruhu bevaikahu. Bu rivayette var. Komşusu eziyetinden, haksızlığından emin olmayan kişi, kul cennete giremez. Diğer rivayette men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, kim Allah ve ahiret gününe inanıyorsa, imanı tamsa felâ yu'zi cârehu, komşusuna eziyet etmesin. Diğer rivayette men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa fel yuhsin ilâ cârihi, komşusuna iyilik yapsın. Dediler ki ya Resulallah, falancı geceleri namaz kılar, teheccüd kılar, gündüz oruç tutar. Ama ve fî lisâniha şeyün yu'zi ciraneha, komşularını eziyet veren bir sözü var. Ağzından böyle söz çıkıyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. La hayre fiyâ, bu adamda hayır yok. Hiye finnâr, o cehennemdedir. İşte güzel ahlak bütün, bütün olacak, bütün. Kendi hakkında, aile hakkında, komşu hakkında o kolay değil. Mevla bizi inşallah tehallaku bi ahlakillah sırrına mazhar etsin. Allah'ın ahlakıyla, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandırsın. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, üzkürü mehasine mevtaküm, ölülerinizin iyiliklerini sayın. Ve küfru an mesavihim, onların kötülüklerini, yanlışlarını söylemeyin, bahsetmeyin. Müslümanı hayırlanmak lazım. Hele ashab-ı kiramı tamamen hayırla, iyilikle anmak lazım. Çünkü onların hepsinin bizde hakkı var. Kur'an-ı Kerim harfleri, harekeleri, yani ibareleri, hadis-i şerifleri hep onlardan geliyor. Onlar onu bize aktardı. Onların hepimizde hakkı var. Hepsini sevmek imanın şartıdır yani. Kemalidir. Men da'a recülen bil küfür. Kim bir adama, Müslümana kafir diye çağırsa. Evkale aduvallahi, Allah düşmanı, Allah'ın düşmanı dese ona. Ve leyse kezalik. Halbuki o adam öyle değildir. İlla racalihi. Ancak bu durumda o söz kendine döner. Ya. Nebi Sallallahu buyuruyor ki lemma urce bi, ben semaya çıkartıldığım zaman merertu bi kavmin, bir kavme uğradım. Lehum azfarun min nuhasin. Onların demirden tırnakları vardı. Yakmeşûne vucuhehum ve sudurhum, yüzlerini, göğüslerini tırmalıyorlar böyle. Fekultu men haulâ ya Cibril. Ey Cebrail, bunlar kimdir dedim. Fekale ellezîne yekûne luhumen nâs. Bunlar insanların etlerini yiyenler, gıybet edenler ve yaka'ûne fi a'râzihim. İnsanların ırzlarına taarruz edenler, namusuna, mahrem işlerine sokulanlar, onları araştıranlar, onları öteberiye yayanlar.
Yine bir sallallahu buyuruyor. İnne minel kebari şetmur racul. Şetmur racul valideyi. Kişinin ana babasına sövmesi büyük günahtır. Kadın dedi ki ya Resulallah vel yeştumur raculu valideyi. Kişi anası babasına söver mi? Hani evet söver. Yesubbu eber racul. Bir adamın babasına söver. Ve yesubbu ebe. O da onun babasına söver. Bak başkasını sövdürmeye sebep olunca ne oluyor? Kendisi sövmüş oluyor. Ve yesubbu ümmehu. Birisinin anasını söver. Ve yesubbu ümmehu. O da onun anasını, anasını söver. Bir rivayette inne min ekberil kebair. Büyük günahların en büyüğündendir. En yel'aner racül valideyi. Adamın ana babasına lanet etmesi. Dedi ya Resulallah fekeyfe yel'anur racül valideyi. Kişi anasına babasına nasıl lanet eder? Kâle buyurdu ki yesubbu eber racül. Bir adam babasını söver. Fe yesubbu ebahu. O da onun babasını söver. Fe yesubbu ümmehu. Adamın anasını söver. Fe yesubbu ümmehu. O da onun anasını söver. Böylece kendisi sövmüş oluyor. Kendisi lanet etmiş oluyor. Yine, yine burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yermi raculun raculen bil fusuk ve küfür. Bir Müslüman bir kişi bir kişiye fasık diye, kafir diye söz atmasın, iftira atmasın. İn ertette aleyhi in lem yekun sahibu kezalik. Eğer o karşısındaki kişi böyle değilse o dediği şey kendine döner. La tesubbul envat. Ölülere sövmeyin. Feynum kat efdav ila ma kaddemu. Çünkü onlar gönderdikleri şeye kavuştular. Onlar yaptığını buldu. Siz kendi işinize bakın. Evet arkadaşlar. Geçmişlerimiz hakkında, ecdadımız hakkında bilhassa müçtehid imamlar ve ashab-ı kiram, tabi'in, tebe tabi'in hakkında asla ve kata yanlış bir şey düşünmemek lazım. Yanlış bir şey konuşmamak, kesinlikle konuşmamak lazım. Hep hayırlarını, iyiliklerini güzel menkıbeden atmak lazım. Onların bu dine, insanlığa, Allah'ın yoluna, Efendimiz Aleyhisselam yoluna çok büyük hizmet etmişlerdir. Onları anlatmak lazım.